Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle beraber yani saldırı timinde general karakterinin son bölümündeyiz. Bu arada tekrar söylüyorum arkadaşlar. Ben bunu 4 4 yani 5 5 seri yapacağım. Şu anda bir tane seri sonundayız. Hatta arkadaşlar neden bir seri diye soracak olur yani aynen 5 seri diye soracak olursanız arkadaşlar tüm karakterleri size göstermek istiyorum. Tüm karakterlerdeki silahları da göstermek istiyorum. Arkadaşlar bu arada yani bayramımız mübarek olsun. Ben şu anda para biriktiriyorum. Yeni ekran kartı alacağım. Ya o zaman %100 emin olun arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim? Bu arada şunu satacağım artık. Arkadaşlar %100 emin olun. O zaman Minecraft videosu %100 gelecek. Aradan bu. Her şeye hazır olduğunuzdan emin olmak istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz final bölümü yani. Of. Şey gitti. Bir yandan buraya. Yeah. Neredesin bu arada, kıyafetimizi değiştirmiş. Fotoğrafımızdaki şeyde. Yani ben değiştirmedim. Hikayeyi kendisi değiştirmişti. Karakterimiz kendisi değiştirmişti. Arkadaşlar nasıl ilerliyor? Eyvah, nasıl dedik? Bunu ben size göstermiştim. Arkadaşlar nasıl şuradan şuralardan kapaklar açılıyor, oradan işte. Ve arkadaşlar emin olun bu arada ben birinciyi çekmeyeceğim. Çünkü birinci acayip zor. Yani son bölüm değil, 18. bölümüne çok arkadaşlar şey oluyor. Bazenleri bu füzeleri döndürebiliyorsunuz bazenleri. Ben döndüremedim. Mermideki şans gibi. Mermideki şans kadar ben burada da füzeleri döndürmek gibi bir şey oluyor. Ne diyorum şimdi? Ana, ana, ana. Hadi bir tane. Bir tane öldüremadan gittim. Bir tane gösterecektim size, neyse. Bu arada arkadaşlar füzeleri hızladığımızda da sanırım direkt şeye gidiyordu, kötüye gidiyordu.
Aha. Yani en kötü olacak şey. Olabilecek en kötü şey. Bu. Lazerler aktif oluyor ve sen kötü adamla aynı yerdesin. Bu arada kötü adam lazerden etkilenmiyor maalesef. O da zaten robot yani. Robot değil diyor. Yoksa kırmızı gözlü kaç tane insan var? Yolla gelsin. Evet, Brothers. Abilerim geliyor dedi. Gerçekten bu arada gerçekten öyledir yani, sallamıyorum. Brothers abi demek zaten biliyorsunuz İngilizceniz yoksa. Ama İngilizceniz birazcık varsa yani bu da aşağılıyormuş gibi oluyor. Yani arkadaşlar burada bilmeyeniniz varsa eğer arkadaşlar brother abi demek. Az önce aşağı nasıl oldu? Herkese. Kusura bakmayın o yüzden arkadaşlar yani. Heh, geldi. Ben bunu şimdi yana sandım. Arkadaşlar bu arada en güçlüleri yani AWP'li çünkü direkt bana iki tane tak yani vurdum öyle. Bu haksızlık değil mi arkadaşlar? Bir şey söyleyeceğim. Yani siz biliyorsunuz bu haksızlık değil mi? Benim kaç tane şahidim var? Benim 15 tane şahidim var. İntihar ettim. Ne ki onlara saydı ne de bana. Ya şimdi kill onlara. Arkadaşlar adamların ortasında doğuyorum. Buna adalet deniliyor işte. Buna adalet deniliyor. Ben buna şunu anlıyorum. Adamların ortasında doğuyorum. 3 kişiler tamam neyse anlarız da yani. Ortasında doğuyorum arkadaşlar. Anlayamıyorum yani. Ortasında 3 kişinin ortasında ben nasıl hayatta kalayım? Birisi alev makinesi var, birisinde AWP var, birisinde de çifte var. Yani. Ne gülüyorsun ya? Birazdan öleceğim. Ben niye atladım ya? Geleceğini düşündüm arkadaşlar, kendim atladım. Ha gelmiştim. Şöyle Hoş gelmişti ya. Hoppa level atlarız. Böyle. Arkadaşlar ben taktik buldum. Böyle pusuyorsun alıyorsun. Başka türlü alamam çünkü yani. 3 vs yani bir arkadaşlar. Siz alabiliyor musunuz? Yani alırsınız ama ben alamam. <laughs> Yani. Ha, bir de taret kurtulmuş. Bir taretimiz eksikti. Her şeyimiz var, bir taretimiz eksik arkadaşlar. Bu arada bu easy mod değil arkadaşlar, normal mod. Yani easy'de falan oynuyorsun diye olacak mesela diye. Güzel döndü döndü döndü. Beni buldu. Ama yani ben dedim de şöyle yiyor. Savaştasın arkadaşlar. Sıkma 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 sıkma. Bu arada Mehmet yapmıştı. Mehmet bu arada kusura bakma yani. Video seyrediyorsan eğer. Yani. Üzgünüm. Fortnite oynuyorum bir ara. Enes abiyle Mehmet'in biraz zaten yani karşılaştığımda. Ha, gel. Öl. Ölüyoruz çünkü canımız azken hem bize katanayla dalıyor. Bir kalkan verir insan. Doğma dokunulmazlığı verir. Son kill. Arkadaşlar o son kill'i de katanacı emmi. Hadi hadi son kill. Arkadaşlar öyle olur ya. Film seyretmiştim. Arkadaşlar. Yanlış oldu.
Şimdi bakıyoruz. Bakıyoruz da niye bakıyoruz? <laughs> Yani. Evet, bakıyoruz da neye bakıyoruz? Ah arkadaşlar bu zehir atıyor. Yani bu bugünlük video biraz kısa olacak arkadaşlar. Başka bir konu bilmiyorum. Hatta bir şey yapacağım. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Bu sefer keskin nişancı yapacağım. Biliyorum birazcık düzeni kalmaz ama keskin nişancı. Ve alacağım şeylerden bir tanesi bu olacak çünkü yani iyi. İyi. Evet, iyi. Bu arada arkadaşlar böyle şeyler bunlar yani böyle şeyler hep aynı oluyor. Bu yani çok rahatlığın kadını hep var. Biliyorum. Neyse arkadaşlar. Niye ben Osmanlı'yı yaptım bilmiyorum. Neyse. Arkadaşlar bir elde buradan oynayalım. Bir elde buradan oynayalım. Bir elde buradan oynayacağım. Ondan sonra bakacağım arkadaşlar. Ben de alt gidiyor. Emre! Uçtun, öldün mü? O Emre'nin çocukları vardı.
Bu arada arkadaşlar videonun başlığına koyacağımı buldum. Çok havalı bir şey koymayı düşünüyorum. İnşallah havalı gelir size de. Nasıl bir yapıyorum ya? Açtım arkadaşlar. Zaten yani bu videoyu yayınlandığında siz başlayacağım size. Arkadaşlar başlık nasıl yani? Başlığı nasıl? Yani başlık dediğim videonun adı nasıl? Bence havalı. Yani zaten şu an konumuzla da alakalı. Mouse şeklinde. Uçan mouse. Bakın arkadaşlar, uçan mouse. Acaba onu kullanıyor mu? Ana öleceğim. Tabanca ölecektim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar elimizde silah UMP. Yani iyi silahtır. PlayStation gibi oyunlarda bu daha çok öyle değil de yani daha seri SMG hesap makinesi sınıfına girer. Birisi silahları çalışıyor var ya. Artı 7 video. Artı 7. O kadar değil. Artı 8 video. Aynen. Artı 8 oldu. Hop, kapı çaldı arkadaşlar. Siz duydunuz mu bilmiyorum. Sesim zaten mikrofonu olmadığından dolayı sesim kötü geliyordur. Sanırım size gelmemiştir. Bir de bayağı da aldım mı? Ay! Arkadaşlar bir an alan kayıt almadığımı sanıp yani o kadar emeğim boşa gitmesini istemiyorum. Ya Şampi bir bana beni alırım ya. Bu arada şöyle yapıyorum arkadaşlar. Taş kağıt makas. Gel. Seni bu anahtarla alacağım. Başarılı yapıyorum. 3 kere ölmüşüz. Aslında biraz zor. Bu arada arkadaşlar gerçekten minigun planı var. Yani ben denedim. Ama yani nasıl diyeyim, ne diyeyim? Mersin hem bu karakterde.
Aa, kırılmış. Bütün kırık silahları böyle gelmiş maşallah. Magnet kişi. Termal. What? Arkadaşlar bu arada gerçekten oyunda nişan alma falan yok. Neyse arkadaşlar. Arkadan da müzik gelsin. Arkadaşlar neyse bugünlük videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar kanalıma abone olup bir videolarımı beğenirseniz sevinirim. Arkadaşlar bir de kanalıma abone olduktan sonra ve yanında bir çan işareti olacak. O çan işareti ya gitti mi? Evet, bir gitti arkadaşlar, kusura bakmayın.